Will you visit Egypt soon? Evet, Mısır'a gitmek ister misin çok ya? Çok Hadi gidelim ya. Ablamın eşi Mısırlı. Söylemek istiyorum. Belki güzel şey yapar. Setteki en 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 komik anınız. Bir dakika bir dakika nerede? Bak sol üstte. Sol bu mu? Evet. Setteki en, en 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 komik. Ya aslında iki tane en yani sadece. Setteki en en komik anınız. En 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 komik anınız ne? Ne olabilir? Dört en li? Benim Burak'la bayağı var. Sizin burun burundaki fotoğrafınız nerede? Dans ettiğimiz... Sen çok iyi. Aa bak yukarıda yazmış. Fuck. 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 Üç kez <de> söyledim. Ben <laughs> pardon. <laughs> <laughs> Umarım ailem bunu istemiyor. Ben bundan istedim artık. Okey bir dakika. Demeyeceğim <laughs> ee... Okey, setteki en en komik anımız. <laughs> Böyle eşek gibi güldüğümüz çok oluyor çok da. Çok var. Senin aklına geliyor mu da? Ne olabilir? <laughs> çok var ya. Um, var baya var. Yani. Evet. Um... Şey çok iyi değil miydi? Maslakta hepimiz yıkarı baktık. Ha, şey altın evet. bile. Altın, altın bile. Ben, Ken böyle bir şey geçiyordu. Düşünürken... Bir şey geçiyordu. Evet Böyle şey, aklımızdan zaman evet. bir şey geçiyordu aklımızdan ve böyle şey geçiyordu, transa böyle. Aynen böyle transa geçiyordu. Ve hiçbir şey değişmedi seninle. Videolara bak. Okay, okay, okay. Hemen bir tane rastgele seçiyoruz. Ee, rastgele seçemezsiniz. Evet. Ooh, bu. Ee, en sevdiğin hayvan hangisi? Benim yani köpek, kedi. Yani, ah keçi, büyümeyen keçi, ve, ve at. Çok fazla var. Okay, ben de hayvan seviyorum. <laughs> Çok fazla var. At. Ee, Hepsi, ördek. Çocukken benim en sevdiğim hayvan baranguta. ko. Yok, orangutan çok seviyorum ee, ki, ne? Biraz böyle oran... ee, ne? ki biraz böyle orang ki biraz böyle orangutanlara benziyordum herhalde ee, koala <laughs> koala çok seviyorum çocukken koala çok, çok severdim olsun işte. şimdi bayağı aslan çok seviyorum ee, ya yeah ve yeğenimin en sevdiği hayvan zürafa. Yeah. Ve biliyorsunuz doğayı o kadar mahvediyoruz ki belki evet. 20 sene sonra zürafalar zürafa ve filler kalmayacak. O yüzden yani şu an bir plajda çekiyoruz. <laughs> Bugün story çektim. Lazım. Yani sahibi. full çöp. Plastiktir. Full çöp yani eğer ülkenizi seviyorsanız ki ben seviyorum. Sadece ülkenizi kendinizi sevseniz yeter. Hayır yani hani böyle vatan <laughs> vatan sevgisi ulan çöp atma yere O zaman. <laughs> evet. Um... Sosyal mesajınıza verdiğimize göre biz sahneimize girebiliriz. Görüyorsunuz ben burada kalmak istiyorum. Ben ne Ben gitmek. Siz yani. nedir bir oyuncuyum? Evet. evet dedi. Duydum ben onu. Evet. Hazır mıyız? Bokalı bekliyoruz. Ah tamam. Bak hazır evet. değiliz. 4 yani... dakikamız var. 4 dakikamız var. Okey. Aa Barış! Tam olarak kaç sene veriyorsun? Neye? Ne Barış? <laughs> barış! Barış Yüce Alpan. The best. Um, ama neye anlamadım. Kaç sene veriyoruz? Doğaya mı dedik? Doğa. Yani Doğadan zürafalar 20 sene küçükken ne olmak Oğlum, Bir, bir var. Böyle olmaz mı? Ne olmak isterdim küçükken? Ben oyunculuk içinde <laughs> avukat istemiştim. Abi, evet. Tamam. Tamam. Ben, ben küçükken ben, küçükken, ha? Yani ben an yani. olmak istiyordum. Hızlı bitti gene Çok klasik. Ali, çevreye bir adam. Bir dakika Ali ne yazmış? Peki, çok diş gece var galiba anlaşılan. Evet. O kadar çok var ki. Dizi araya giriyor mu? Hadi açıklayalım. Yani, okay. yani öyle şöyle. Bir plan var. Şöyle heyecanlıyız. Ben çok heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın? Hepimiz şey çok heyecanlıyız ama biz bunu bence buradan konuşmamalıyız. Yo, Zaten Niye? Bir tamam ben ben konuşayım. Tamam yapım yaptı. Bir da. Bir Niye bu korkuyorsun ya? Ya korkmak var. değil mi şimdi ne söylesek şey olursa. Hayır ya söyleyeceğiz işte. Biraz... Ben söyleyeceğim size gerçekleri. Şimdi dizi araya giriyor. Evet. Yani hepiniz de biliyorsunuz gel buraya. <gülüyor> um, <gülüyor> bir sürü sebep var ama en büyük sebep sağlık, korona çok şok, fazla, yani 50.000 tablolar herkes siz de görüyorsunuz. Bir tane daha sosyal mesaj mesaj verebilir miyiz? Bu kafeleri gidiyorsunuz ya. Gitmeyeyim. Maskelerinizi çıkarıyorsunuz <laughs> ya. Affedersiniz de sallaksınız. I'm sorry, salaksınız. Ailenizi insanları bir düşünün. Pardon. Evet. evet. Yani yapmayın bunu, yapmayın. Yani gerek yok. Evimizde oturabiliyoruz. Evet, biz sette çalışıyoruz ama yani. Okay, tamam, fine, fine. yani çok patlayacağım. Evet. Zaten um, bu konuda bugün gergin bir günümüzdeyiz çünkü doğayı gördük. <gülüyor> evet. <gülüyor> ama şey. Uh, Ha, dizi. Vermedik, ki. Ve şöyle, um, yapımcılarımız işte. ve <laughs> kanal çok cool bir karar aldı. Um, şöyle, sadece şunu diyeceğim. Çok <laughs> manyak. ben o kadar diyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> Sen Volkan, ben çok manyak yani, bir şekilde o yüzden... <laughs> e, Çok da uzun bir ara vermiyoruz yani. So, it's gonna be <laughs> quick. Um, başka? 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 Başka, başka, başka. Persian. Persian. Evet. En sevdiğiniz sen çarka bu dışında oyuncu. Hmm. Evet. Ne? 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 Okey tamam şunu bir konuşuyorum. Böyle hayal ettiğin böyle bununla keşke oynasam dediğin <laughs> bir oyuncu var mı? Türk mü? Hadi Türk olsun ilk. Niye yok ya? Söylemeyeceğim. Yani deli gibi oynamak sevdiğim. Filikte oynadım kim? ondan birisi baştan başlar. Kim kim? Ya ben. Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Kulan mı söylüyor çocuk? Birisi orada yaptı, birisi orada yaptı. Orta zıpladı rez oldu. Ama onun içindeki rezler. Ya hadi be. Tam söyle. İki dakika mı? Ben Haluk Güngüler. Çok öldüyorum. Çok fazla takıldım. <laughs> ee, Metin Aktül yer. Onu çok oynamak istiyorum. efsane bir oyuncu. başka? Başka? <laughs> kadar mı? Bu kadar. Çok ani için şey, bir, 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 bir şey, şey Şeyi söylemek ister misin? Hayır. <laughs> Neyi söylemek ister Ulan sen de olmasan var ya. <laughs> Saçma saçma konuşma. Niye? Ne <gülüyor> <sizde>? <gülüyor> utanma, utanma. <gülüyor> öpüyoruz. Altan abi. Çok ani açtı için. Herkese merhaba demek ister Okey, öpüyoruz sizi. Kendinize <laughs> <laughs> iyi bakın. Tekrar görüşürüz. <laughs>